Mert Ege, ne yapıyor benim oğlum?
Tak bunu, tak bunu. Bunu açtım, tak bunu.
Aa! Ne oldu annem?
Tak bunu.
Ne oldu, takamadın mı? Ne yapmışsın böyle?
Tak bunu.
Çok güzel arabalarını çıkartmış, dizmiş.
Tak bunu. Al, tak bunu, tak.
Ne oldu?
Tak bunu.
Takamadın mı tırını?
Evet.
Aa, ama bak burada parçası var. Bak burada delik var. Bak burada da bir parçası var. Bunu böyle şuradan, bir dakika. Şuradan şöyle oturtuyorsun.
Hı.
Oluyor.
Hı.
Gördün mü anneciğim?
Baba evet senin bunu yaptın.
Evet.
Tamam.
Yolun da çok güzel olmuş anneciğim.
Anne arkadaşlar düştü mü?
Düşmüş onlar.
Evet düştü.
Sürdün galiba.
Oo. Aa.
Hoppa.
Ama bu, bunun çiğ yok mu?
Hı?
Yok mu bunun çiğ?
Neyi anneciğim?
Çiğ yok mu bunun? Bu, bu anne bunun çiğ.
Ben senin yerinde olsam orada çok güzel yarış arabaları var. Bak şu yeşil araba çok güzel. Buradan gider biliyor musun? Bir deneyelim mi onu? Yok, onun yanındaki bak ters atladı bak şu.
Bunu.
Evet, gel bir deneyelim mi onu anneciğim?
Bu yapacak mı bu?
Yap bakalım hadi.
Bu uçacak mı?
Hadi uçur arabayı.
Hayır, hayır.
Aa, gitmedi.
Hayır düştü bu.
Aa, bak şurada bir tane araba var. Bak bu buraya kadar gelmiş, görüyor musun?
Evet bu çok bu bu uçacak mı?
Çok güzel. Uçur bakalım bunu da. Bakalım ama yavaş değil, hızlıca yap. Ama bak yine yavaş yaptın.
Ama bak bu yavaş.
O mu yavaş?
Evet bu da çok hızlı.
Hop, aa, yarıya kadar gitti.
Evet.
İki tane.
Anne bak anne bak bu bu yavaş, bu da çok hızlı.
Tamam. O zaman iki tane araba koyalım.
Anne bak bu bu yavaş.
Hı.
Bu yavaş, bu da yavaş, bu da hızlı.
O hızlandırıyor. Bak şimdi ben bunu koydum. Şimdi sen de bir tane koy. İki, iki tane araba yarıştıralım.
Babam ben yaptım. Bu.
Tamam, onu koy.
Ben bunu içtim.
Tamam, hadi şimdi ben de basacağım beraber. Hadi.
Aa.
Ee, benimki gitmedi.
Ama ben benim gitti anne senin kaldı.
Evet, benim kaldı. Sen kazandın.
Evet benim bitti.
Hadi şimdi beraber.
Anne bak benim bitti anne seni burada kaldı.
Evet anneciğim. Hadi şimdi sen de koy.
Benim bitti.
Beraber.
Aa.
Aa, seninki düştü bu sefer.
Evet seni bitti.
Ben kazandım.
Hadi.
Araba değiştirebilir miyiz?
Evet.
Hmm, değiştirebilirim.
Ben şunu alacağım. Ben bunu aldım.
Onu mu aldım? Ben hangisini alsam? Bak ben de bunu alacağım.
Canım. Baba bu çok hızlı gidecek.
Bak bu çok güzel. Hızlı gidebilir. Bu yarış arabasına benziyor. Hoppa.
Ay ama bu düştü.
Düştü. Hiç başa kadar götüremedik ki.
Evet. Ama bu çeki var.
Hadi bakalım.
Bu çok hızlı gitti.
Aa, o da düştü Mert.
Anne bak uçak uçtu.
Bir tane de ben deneyeyim mi Mert?
Anne anne bak uçak uçtu.
Oo, uçağımız da çok güzel ama uçak pisti, bunu uçak pisti olarak da kullanabiliriz.
On yaptı bu. Anne bak anne.
Koy uçağını. Koy.
Ay ama
Böyle sürebilirsin bak böyle.
Ay gidiyordu. Bak şimdi bana ver onu, sana göstereyim. Bak şimdi. Bak bunu böyle alıyorsun.
Tamam.
Bunu böyle götürüyorsun. Böyle böyle.
Anne bak bunun düşecek.
Buraya kadar getirebilirsin.
Bunun düştü.
Hı?
Anne bak bunu tam taktın.
Taktım.
Tamam.
Bak onu çıkartıp kullanabilirsin.
Ay bak bu burada kaldı.
Hangisi kalsın?
Bu.
Tamam, onu kullanma.
Anne bak burada, bu buradan gitti. Ay bu anne bak nereden nerede bunu?
<laughs> Hangisi?
Bu.
Senin anneciğim.
Bu abının.
Hayır, senin.
Ay bu. Abının, abının nerede?
Abada, a, ablanın oyuncakları araba değil ki anneciğim. Ablanın oyuncakları bebek.
Bebekti.
Evet, senin oyuncakların da bunlar. Arabalar.
Ay abının bebek de.
Evet.
Bizim baba.
Evet, bizim arabamız var.
Anne abının bebek değil.
Evet anneciğim. Hadi bakalım yarıştır ama hadi.
Bu buraya, bu da buraya. Aa, düşeceğiz.
Evet. Dikkat et, düşürme. Hadi bekliyorum. Nasıl gidecek?
Aa, bu kaldı, burada kaldı.
Evet.
Anne bak, bu çok hızlı gidecek.
Hmm.
Çok hızlı. Aa, taptı.
Hızlıca yaparsan belki şu başa kadar ulaştırabilirsin Mert Ege.
Aa, uçak burada kaldı. Al bunu.
Evet. Uçağın orada kaldı.
Neden?
Orada oraya kadar götürdüm ben.
Ay, kaldı bu.
Kaldırayım mı?
Anne düşecek hadi ama bu.
Yardım et o zaman uçağa. Hadi kaldır.
Uçtu.
Oo, uçuyor, uçarak gidiyor Mert Ege. Uçağı götürdü. Evet, orada park et uçağı da park et dursun orada.
Anne.
Hı.
Baba. E bu uçak mı?
Bu arada uçağımız da jet uçak. Çok güzel.
Ama bu gitti bu.
Ama o öyle çok şey olur Mert, zor olur anneciğim. Elinle götürebilirsin.
Bu. Ay bu kıracak.
Kırılmaz o. Onun özelliği o annem. Bak bak arabalar aralarından götürüyor. Oo, çarptı mı?
Taptı.
Kaza mı oldu?
Gidiyor.
Aa,
Bu böyle yaptı.
kaza mı yaptı?
Bak bunu gitti.
Geri geri gidiyor. Geri geri gidiyor Mert.
Eve gidecek eve.
Eve mi gidecek? Evi neresi onun?
Buraya.
Hmm.
Gitti.
Tamam, yolladı evine.
Evet.
Evet.
Aa, hayır. De erken değil çıkacak. De erken de değil.
Tamam hadi, daha erkenmiş. Hadi gitmesin evine.
Hayır.
Yarıştıracak mısın araba?
De erken değil. Çıkacak.
Bakayım ben de.
Anne bak de erken değil çıkacak. Ya koy.
Dur ben deneyeceğim ben.
Baba.
Ay bu düştü.
<laughs> Beceremedim ben. Usta şoför, sen yapsana.
Ya baba.
Hadi.
Nerede?
Bunu mu yapacaksın?
Evet.
Başka araba bul.
Ya ay bu bu.
Bak burada bir sürü arabam var. Dizeyim bari.
Evet yaptım.
Aa, yaptı oğlum. Aferin Mert Ege'ye.
Evet, evet ben çok hızlı yaptım. Anne de erken oldu sana bu eve gidecek.
Akşam olmuş, eve mi gitti? Ama bak araba park yeri burası galiba. Bence getir buraya park et. Bütün arabaları buraya park etmişsin çünkü.
Anne de erken anne eve gidecek.
Getir getir, arabanın park yeri burası.
Ay da erken yiyecek. Anne de erken eve gidecektir.
Ama onun evi burası. Bak burası, bak bir sürü araba var burada.
He, anne de erken oldu sana buraya eve gidecek.
Evet. Bak arabanın park yerleri burası, gördün mü? Bir sürü araba var burada.
Babam gitti buraya gitti.
Hadi yanaştır da o orada biraz uyusun.
Eve gitti, eve gitti eve.
Eve mi gitti?
Buraya eve.
Tamam hadi yanaştır, uyusun orada, dinlensin.
Baba burada kaldım burada.
Tamam kalsın.
Mama burada kalktı.
Tamam anneciğim.
Burada kalktı. Burada eve gitti olacak.
Evet uyuyacakmış. Çok güzel anneciğim.
Burada kaldı.
Evet.
Burada çık kalktı.
Evet.
Anne bu, bu çok hızlı.
Hızlı mı o? Bir deneyelim o zaman.
Evet bu ay bu hızlı değil.
Hmm, o da hızlı gitmedi.
Bu hızlı mı?
Bakalım. Ç- göster. Hop.
Ay bu da bu da.
Sadece bir tane az önce bir araban gitti değil mi annem yarıya kadar?
Evet.
Helikopteri de uçur bakalım.
Ay bu. Ay bu düştü bu uçacak.
Hmm.
Ay bak uçak uçtu.
Uçtu. Uçağı mı uçuracaksın? Oo. Ses çıkartıyordu anneciğim o.
Uçak. Evet.
Ne oldu?
Burada ışık geldi.
Hı, yanıyor mu ışığı hala?
Ay, ay yağcı bitti.
Şarjı mı bitti? Hmm, deseydin şarj ederdik annem.
Ay yağcı yok ama bunun.
Hmm.
Yağcı yok ama.
Pili bitmiştir.
Evet pil yok.
Tamam, pil takarız, çalıştırırız, tamam mı aşkım?
Evet anne ışık gelecek.
Evet. Ben alırım ona pil. Takarız yine uçar, değil mi?
Anne ışık gelecek.
Evet, ışığı da yanar. Evet anneciğim.
Bir, baba pil aldı.
Hı.
Anne.
Tamam hadi bakalım.
Baba pi baba baba pil aldı anne.
Oyuncaklarınla oyna sen anne. Tamam aşkım.
Çakacağız sana babacığız.
Evet, sonra da uçuracağız değil mi?
Evet anne ışık gelecek.
Işık yanacak, evet.
Evet anne böyle olacak.
Evet, çok güzel anneciğim. Hadi sen arabalarınla oyna, yarışlarını yap. Arkadaşlarına el salla anneciğim. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.